Böyle şekil şekil.
Evet, Cihangir'le A V M yoluna düştük. Bakalım gidiyoruz. Cihangir meşhur odununu buldu yine. Allah'ım, Cihangir A V M'ye bu odunla sokmazlar bir kere. Cihaz öter. Öter mi Fatma?
Açar.
Değil mi? Evet, ötermiş. Hadi at onu. İki saattir A V M'ye gidemedik Cihangir. Bakalım Cihangir A V M'de bizim başımıza neler getirecek.
Hadi gel Cihangir gidelim.
Hadi gidelim. Fatma ablanın elini tut. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Haydi az kaldı. Haydi. Hadi yürüyün bakayım. Ay biz ta neredeymişiz ya? Of, ta uzaktaymışız. Cihangir odunla bizi almazlar. Ay A V M'ye odunla gireceğiz vallahi. Ne yapacağız biz bu çocuğun odun sevdasını? Cihangir ne yapacağız biz senin odun sevdasını?
Hadi gel.
Cihangir koşma koşma dur. Ay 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 dur Cihangir. Aman aman vallahi Cihangir'le en son A V M'ye geldiğimde tövbe etmiştim. Tövbemi bozdum, bir daha gidiyorum A V M'ye. Gerçekten bir A V M'ye gidiyorum, on birlik oluyorum ya. Her şeye saldırıyor. Bakayım bugün hiçbir şey elini sürmeyecekti. Söz verdi bana. Anne bugün hiçbir şey elimi sürmeyeceğim dedi. Daha A V M'ye girmeden her şeyini sürüyor. <laughs> Baksana.
Cihangir. Aa, anneye söz verdin ama.
Her şeye sürüyor. A V M'de ne yapacak bilmiyorum yani. Bekle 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 bekle. Fatma ablanın elini tut. Evet Cihangir yoruldu. Fatma ablasının kucağına gidiyor evet. Bakayım Cihangir bugün hiçbir şey elini sürmeyecekmiş A V M'de. Hadi bakalım söz dinleyecek misin Cihangir?
Fatma elinden tut, Fatma elinden tut.
Cihangir hadi giriyoruz A V M'ye. Hiçbir şey ellemeyecek Cihangir bakalım. Evet Cihangir daha A V M'ye girmeden başladı. Oğlum oradan in, in oradan. Cihangir in oradan. Allah'ım ya Rabbim. Çocuğum da A V M'ye girmeden başladı. Kız sen nasıl sahip çıkıyorsun? Ağzın açık bakıyorsun.
Ben nasıl iniyorum bak.
Hadi tut elinden.
Ben buradan nasıl iniyorum?
Ay çocuk tırmanmadı çocuk. Evet giriş yaptık A V M'ye. Bismillah. Ne? Dur bir dakika dur. Topunu burada çıkaramayız.
Topunu buradan tut.
Evet geçemedik İsrail arasından. Evet. Hadi Cihangir. Heh. Topu koyu. Top gitmez oğlum. Ah, topu da koyduk. Topu da koyduk. Bunu da koyalım. Evet. Tamam hadi geç, geç Cihangir geç. Cihangir kendini bile mi götüreceksin?
Nerede?
Oğlum suyu koyulmaz. Suyumu da koydu. Tamam kendin geç hadi. Bir giremedik A V M'ye. Asansöre binelim bence. Cihangir gel asansöre binelim. Bak asansör. Cihangir. Asansör burada. Haydi. Evet asansöre biniş giniş yapıyoruz. Evet burada güvenlik güvenlikten azar eşitti. O yüzden kıpkırmızı oldu.
Fili. Kim, Fatma mı?
Sektirmiyoruz dedi.
Ne oldu?
Burada sektirmiyoruz.
Top sektirdi.
Ha.
Neyse o gö gör, görmediği yerde sektiririz.
Aa. Ne?
Olmuyor file. Hadi şöyle açıl açıl.
Evet. Açıl. Evet, şimdi asansöre bineceğiz. Hadi bakalım.
Ha, iki.
Anne.
Açılmıyor mu?
İki, ikinci katta.
Bak şimdi açıl susam açıl diyeceğim. Açıl susam.
Ha şurada da varmış.
Ne? Açıl. Açılmadı. Bir daha yapacağım.
Ha bir bir.
Açıl susam açıl. Ay eksi bir.
Bu bir oldu Fatma.
Fatma geliyor. Ay geldi geldi.
Geldi geldi gel. Fatma.
Cihangir asansöre bineceğiz. Ona yürüyen merdivende değil, asansörden gel. Cihangir elin sıkışır. Oğlum hiçbir şey elini sürmeyeceğim diye söz verdik. Daha giriş bile yapmadık ya. Yürü.
Allah Allah.
Asansör gitti.
Saat oldu. Saat.
Cihangir güvenlik kızıyor diyorum. Elin sıkışır.
Tamam geldi.
Geldi. Hadi gir. Cihangir basma o zile. O zil, bu zil şey kaldım mı? Asansörde basılır.
Basma tamam mı?
Asansörde kaldım basılır o. Aferin. Basma.
Aferin basma. Değil mi?
Cihangir yürüyen merdivenlerden ineceğiz ama elimi tut. Gel. Fatma ablası tut elini. Hadi tut. Kız biz hangi kata gidecektik şaşırdık.
Bakır sesine işte.
Şaşırdık ya. Hangisine gideceğimi şaşırdık. E bugün cumartesi çünkü hafta sonu. Cihangir dur, Fatma ablanın elini tut. Bak burada el, elin sıkışabilir. Kendi inecekmiş. Zıpla. Bir, iki, üç. Aferin sana. Gel. Gel Cihangir. Buradan gidelim. Kız biz yanlış yere geldik galiba. Cihangir yanlış kata geldik. Gel geri çıkalım. Hadi geri çıkalım Cihangir. Fatma ablanın elini tut, çıkıyoruz. Yanlış kata geldik. Tut. Aferin sana. O büyümüş, kendi çıkacakmış. Kendi çıkıyor. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, nereye geldik? Allah, tam Cihangir'in görmeyeceği yere geldik. Baloncuya. İşte korktuğum. İşte korktuğum buydu. İşte başıma geldi. Korktuğum buydu. Yakaladık. Cihangir. Hayır, bırak onları. Cihangir elleme. Ay, elleme onlara. Tamam.
Osman abla artık hanımıncı.
Tamam, ne kadar o bir tane?
on beş.
Dur bir dakika. Gel. Cihangir bırak diyorum. Cihangir. Onu alamazsın.
Kızıyorum ama. Bak ben kızıyorum.
Tamam. Bit. Cihangir kızıyor ama bak kızıyor. Evet Cihangir gel. Gel bu tarafa gel Cihangir. Bu tarafa gel. Bir şey alacağız, gel buradan. Bir şey almamız lazım. Kıyafet alacağız. Cihangir. Fatma baksana ona.
Fatma gel.
Cihangir. Cihangir.
Bu kadar da hırs görmedim.
Şşt. Cihangir. Anneciğim. Onu daha yeni aldın ya. Cihangir daha yeni yedim. Ver takayım onu ben.
Bunu istiyorum.
Ne?
İstiyorum.
Bu ne kadar? yüz T L. Ulan bu, bu ne böyle? Bu ne? Oğlum buna yüz T L veririm. Bu nasıl bir şeker?
Bir tek yanlardaki şeyleri yiyorsun anne.
Ver kanka cüzdanımı ver.
Bak tut şunu. Seni soyacak bu.
Alacak mı gerçekten? yüz T L'ymiş.
Bakın.
Cihangir şu şekere yüz T L verdiğime inanamıyorum. Gerçekten.
<laughs> Nasıl yırtıyor?
He?
Ben koyayım ben.
Al kanka. Hadi gidiyoruz gel. Yürü. Her şeyi saldırıyorsun. Hani söz vermiştin saldırmayacaksın diye.
Şunu kapatın.
Yürü. Üf, altı üstü bir elbise almaya geldik. Elbise bile alamadık. Yürü.
Hadi.
Aa, Cihangir. Ulan yüz T L verdim ben buna, dur.
Anneciğim.
Herkes kendi.
Cihangir, onlar manken elleme. Bak sorumlular bize kızabilir. Sorumlular bize kız. Gel bakalım anneanneye hediye bakacağız. Gel. Anneannenin yarın doğum günü, ona hediye almaya geldik. Gel.
Hı.
Hadi bakalım.
Hadi. Fatma.
Tut elimi. Tut elimi. Fatma burada. Heh, Fatma kucağına al ablacığım, böyle gezdirelim. Aynen en mantıklısı bu. Hadi gelin bakalım.
Gidiyoruz.
Bakalım neler varmış. Böyle gezelim. Hadi ellerini kurut gel. Ellerini kurut. Şekeri hep, el, şekeri hep eline sürdün. Ellerini yıkadık. Hadi bakalım kurut. Kurut ellerini.
Bak böyle.
Koy elini.
Heh.
Koy.
Olmuyor.
Niye olmuyor? Koy.
Heh.
Kurut ellerini.
Hadi iyice koy. Heh. Aferin. Bak bunu da al. Bunu da. Heh. Hadi kurut.
Tamam kuruttuk hadi gel.
Hadi gel.
Kuruttuk çıkalım tuvaletten.
Al şekerini de.
Lavabodan.
Hadi gel.
Bir daha elini sürme.
Fatma gel.
Bir daha el çevirme. Ye.
Fatoş hadi.
Ye elini falan dedim bak yeni yıkadık elini.
Hadi.
Ay, hadi. Hadi Cihangir. Alışverişimize devam edelim. Bak hiçbir şey saldırma tamam mı?
Daha gelene kadar oldu, her şeye saldırdı kız. Bir de söz vermişti bana. Aa. Hadi Cihangir gidiyoruz hadi. Ye şekerini. Çıktı mı yine? Bakayım bir dur takacağım. Bekle takacağım şimdi bunu.
Cihangir çalışmıyor.
Cihangir bu parayla çalışıyor. Paramız yok. Hadi gel.
Aa, para bitti.
Para bitti. Para bitti. Bir sürü masrafa soktun beni.
Beni görüyor musun?
Bak Fatma ablan nereye girdi? Sen de oraya git. Masaj koltuğu.
Ay bak ne güzel.
Bak masaj koltuğu. Sen de git. Aa titriyor.
Ya ben yapıyorum ya.
Hadi koş koş koş. Hadi sen de git hadi.
<laughs> Titredi vallahi.
Titredi mi?
<laughs> Çarpıldı. Fatma. <laughs> Fatma. Hadi gidelim oğlum gel. Fatma siz burada takılın ben şey. Aa siz şunda takılın. O bozuk parayla mı çalışıyor?
Bakayım.
Ay bütün, bütün bozuk paraları diğer çantamda
Şöyle baksaydın onu ama.
beş liraya bir hak veriyor.
kaldı. beş liraya bir hak mı? on T L var.
on liraya iki hak veriyor. yirmi lira atsan dört hak veriyor. iki yüz lira
Tamam on T L.
yirmi T L.
atsan kırk hak veriyor.
Tamam on T L vardı. Cüzdanımı versene kanki.
Var mı?
on T L vardı, on T L atın. Tamam on T L atacağız.
Buyur.
on T L.
Ay şu pembesi çok iyi.
Bekle on T L.
Hangisini istiyorsun? Bak gelmiyorlar.
Tamam on T L atıyoruz. Dur. Anam.
Cihangir bak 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 buraya bak.
Ben olsam şu pembesini alırım.
Bekle dur. Nerede on T L'miz? Evet on T L. Al, al Fatma on T L'yi. on T L atıyormuşuz. O kız eskiden bu bir, bir T L ile çalışıyordu.
Bakayım onu. Bunu
Şimdi on T L mi?
al.
Al kanki. Şimdi on T L ile mi çalışıyor?
Ha.
Hadi at bakalım on T L ile ayıcık alabilecek miyiz?
Buraya. Bak Cihangir bunu ye.
Alabilecek miyiz acaba ayıcık?
Aferin.
Ay şu pembe ayıcık benim olsun.
Ay evet.
Çok güzel.
Niye almadı?
Aa, Cihangir bu pembeyi al.
Hadi bakalım ha hep ayıcık var.
Ay ya da unicornmuş o, unicorn. Unicorn, unicorn muydu, unicorn muydu?
Hadi Cihangir.
Bence bunu biz yok edelim. Esma yiyeceğim mi?
Peki.
Esma al ye bunu kanka. Bunu ye yok et.
Ya yiyebilecek mi acaba?
Ay yersin yersin al ye. Ye kanki. <laughs>
Tamam.
Isır ye kanka.
Cihangir nerede var?
Yemez mi Cihangir?
Yemez yemez yok edek hadi.
He.
Dur Cihangir bekle.
Bütün ellerini mahvetti zaten şeker. Hadi.
Bekle seni takmadan.
Kıramıyorum.
Cihangir duymadan çabuk ye onu çöpe atalım. Ay ya da şemsiyesini şey yapalım, şemsiyesini dondurma yaparız.
Olmadı.
Yemiyor musun Fatma?
Aa getiriyor getiriyor hadi.
Bak buraya gel.
Evet e, aa, hadi evet.
Cihangir nerede duruyorsun?
Hmm.
Aa, evet hadi.
Ya ben olsam şunu alacağım.
Aa. Bu ikinci miydi?
Hı hı.
İkinci mi?
Aa.
İki tanesinde de hiçbir şey yapmadan şuraya getirdi.
Aa, bu hile.
Aa.
Hile değil.
Vallahi hile.
Cihangir sadece şöyle tutuyor böyle yaptı.
İki tane on liramız şimdi beş dak beş saniye içinde gitti. on T L'miz.
Cihangir oynayamadı ki.
Sen hep söylüyor.
Aa.
Ben oynasam şu pembeyi alacağım. Yine bak yine.
Ne?
Yine bak. Esma abla sende beş lira var mı?
Hmm.
Yeter benim.
Ben paramı basıyorum ya.
O yok vallahi.
Tamam Ben olsam şu pembeyi alacağım da.
Oğlum para mı basıyorum ben? Geldiğimizden beri binlik olduk ya. Allah Allah. Bin T L'lik olduk geldiğimizden beri. Aa, bir elbise alacağız altı üstü. Hadi gel. Gel. Attık ya yeter o kadar gel.
Ben mi?
Hadi gel. Attık o kadar yeter.
Bak şöyle yapacaktım. Cihangir hep şuraya tuttu böyle.
Cihangir yeter o kadar. Hadi gelir misin?
Hadi gel.
Gel elbise alacağız gel.
Ya.